Ben Yusuf. Bu hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizinle beraber e, Don't Press Button oynuyoruz. Bu oyunu birçoğunuz biliyordur. Yani e, oyun <laughs> bir tane kırmızı dü- düğmesine basma oyunu var ya, onun tıpatıp aynısı. Şu anda yukarıda diyor ki Paskalya yumurtalarını bul ve topla. Tamam. Topladım. Nerede ki? Ben topladım mı kız? Çalacağım. O nasıl çıktı oraya? Ben de çıkacağım. Aa, çıktım arkadaşlar. Hocam. Sen ne yapıyorsun? Vay be, manzara işte. Ne güzel değil mi? Evet güzel ama zorlayıcı. Bizim ekonominin ağzına çöl.
Ne oyunu bu?
Aa, bitti. Ay ben tuşa basacağım. Aa, ben bastım. Üste git. Üste mi gideyim? Evet tamam. Niye? Arkadaşlar çıkıyoruz. Hayır düştüm. Olamaz ya. Abi kesin alttan bir şey gelecek. Eminim bu arada. Bak bak oyun çok. Oyun kastı için aşağı düştüm. Burada ben en üste ulaştım ha. Hop. Bak. Ben basacağım, ben basacağım, ben basacağım. Buradan en fazla yüzüğü al. He. Evet. Hocam. Aldım. Hayır. Ya olamaz arkadaşlar. Kaydım. Ya yetişemiyorum. Evet arkadaşlar şimdi. Ben. Ne oldu? Oyunda arkada arkadaşlar bu ne? Oha çok yüksek zıpladı.
Eee! Zayt'la vuramadı gene. Gene Zayt'se hoppala. Güzel. Etrafta bunu. Mahmut hayır. Ha, önüme ateşledim manyak. Şşş, taktiği buldum. Bak buraya geçeceğim. Sakın dışarısındayım bulursun. Hemen taktiği buldum. Bu şey yakın dur. Şey tamam. Oha. O ne biçim yakın durmak abi. Ben basacağım. Ben bastım. Abi. Yanan binadan kaç. Nasıl kaçayım? Yukarı mı çıkayım? Tamam. Hayır. Abi bunda koşma oyun, koşma yok mu ya bu oyunda? Oğlum yukarıdan. Hala bitirmediler mi? Ha? Ne oluyor ya? Hareketli platformlardan uzak dur. Hangi hareketli? Oğlum gidiyorduk. Burada. Ya bu ne? Nerede? Şu an herkes buraya toplanıyor. Son anda LeBron James. Arkadaşlar ben ne kadar havlıyım ya. O. O hocam o. Aynı anda iki platform olmaz yani. Hile. Biz nereye geldik la? Ben basacağım, ben basacağım. Ben bastım. He? Ne nerede? Ben minicik hocam. Ben miniciyim. Aa, arkadaşlar minicik olduk. Üste mi gideyim? Zaten öküz kadar zıplayabiliyorum. Baksanıza arkadaş. Oo!
Abi şey yapabilirim.
Hocam.
Hile.
Su. Oh.
Hile. Hile abi ya.
Ya arkadaşlar cücük olduğumuz için çok yükseğe çıktık, zıplıyoruz da bir yere tutunamadım. Ya. Şansımıza bak. Şu an büyükler hava atıyordur bize. Ee, ben ben hayır hayır. Hayır. Birazdan buzlanacak arkadaşlar. Evet, sıradaki şeyimiz ne? E ben direkt öldüm. Hayır ben direkt öldüm ama hile. Ne? Evet. O iş. Ne koydum lan? Ben basacağım. Ben bastım. Kaleye girme. Tamam. Bismillah. E bura. Koş. Arklar koşun. Geliyor lan, manyak mısınız? Koş. Koş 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 koş. Koş. Tehlikeli arkadaşlar. Ne? Ama abi hile. Koş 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 koş. Bura zor. Bura zor arkadaşlar. Aa! Aa! Hayır. Oo gidiyordum gidiyordum. Arkadaşlar gidiyordum. Koş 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 koş. Sandığa ulaştık. Ya olamaz ya. Zirveye mi?
Küçük topçuklar geliyor. Hoş geliyor. Neyse ben çıkıyorum valla. Ben çıktım. E kolay. Kolay da abi. Easy. Easy. Ne yapacağım? Ne oluyor be? Abi bu ne ya? Arkadaşlar ben bunu hiç sevmem. Yumurta yok oğlum burada. Yumurta dediğimiz şey. Abi çaldı. Ama olmaz böyle, küfür ederim. Ama bak böyle böyle hiç olmaz. Bugün adam benden çaldı ya. Ya. Şuradaydı, çaldı ya. Al. Şu an üç tane topladım. Ben şu tepeye çıkacağım. Yok mu ağacı çıkma? Var arkadaşlar. Hop. Çıkıyordum. Olamaz ya. Çıkacağım. Ben çıkacağım abi, kafama soktum. Ah. İşte bu arkadaşlar. Ağaca çıkma başarılı. Baş. Şu acaba en yukarı çıkabilirim. Uf. Ne oluyor? Bu. Ben bastım. Lazer mi? Lazer gelecek. Nereden? Aa! Ya ama ben zıpladım. Şık abi.
Bu ne be? Aa, bunda koşmamız gerekiyordu. Ya! Aa! Akıyor ellerim amaru yürü. Dip ulaşma. Dip. Dip. Dip nere? Ha. Aa! Bura mı? Ha, kolay ki. Pizza da yerim. Oha! Arkadaşlar gidiyoruz. Uy, uy. Ay birinci bitirdim lan. Ne kadar proyum değil mi yani? Siz de benim pro olduğumu gördünüz. Gördün. Kardeşim ilk önce ben basacağım. Bana pizzamı yiyeceğim. Hadi abi. Bastım. Ne oluyor? Hemen binada kaç. Koş koş. Bu ne oldu? Nasıl kaçar? Vay, gerçek. Evet. E kolay. Ya bu muydu? Kolaydı. Pizzamı da yerim. Ben basacağım. Bastım. Ne? Doğru pidi bu. Ablayla uçtuk. Basan ben miyim? Ne oluyor lan?
Yakalanma ona. Ne oluyor? Biz niye hapse geldik? Lan çıkacak mıyız? Ne oluyor? Acele. Hayır, ölmek için daha çok gencim. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Hareket. Orası. Ama biz burada kaldık. Aa! Ne? Oha abi. Yok kazandım değil mi? Yok. İmkansız ya. Ne? Mumya dikkat et. Ya mumyadan mı? Ne? Adam hile beyler.
Pizza! Pizza!
Bizi doğru teslim et. Kaç diyor? otuz.
otuz. Doğru. Ye. Yeah. Arabanın pizza için. Nam nam nam. Arkadaşlar oyun eğlenceli. Yani size yapabilirsiniz. Bence bu kadar yeter arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Birazdan Granny videosu da gelir. Yani belki.